Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyorum. Roblox'ta ise ro ghoul oynuyorum. Woohoo! Arkadaşlar, bu benim ikinci videom olduğu için ve ilk serim olduğu için birazcık heyecanlıyım. Şöyle bir vuralım. Şöyle geri itelim. Bam diye bam vuran. Abi kaçıyor bu ya. Bu niye kaçıyor? Abi kaç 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 kaç. Bu güçlü güçlüdür ha. Beyaz göründüğüne göre kesin güçlüdür bu. Aha gitti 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 gitti. Abi bunu bana sal işte ya. Arkadaşlar bu oyunu bu oyunda M'ye basınca maske takıyormuş. Abi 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 abi. Ana oha, tek attı. Ben nasıl tek attım ona? Oha, bir de benden hızlı ha. Arkadaşlar bu arada bu oyunda shift lock varmış. İyi ki var. Umarım iyi ki varmış. İyi ki varsın. Arkadaşlar bu R C'mi bugün on bin yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince on bin yapacağım. Şimdi sana şöyle bir vurdum mu? Şöyle bir de vurdum mu? Hop şöyle şöyle şöyle. Hop mükemmel, ye şunu. Beni niye öldürüyorsun? Ya bak beni öldürüyor işte bak. Kızlar böyle acımasız işte. Kızlar bak böyle bak. Bak. Kızlar erkeklere karşı da çok acımasız. Hayır hayır hayır. Oha, bu en güçlüsü. En güçlüsünü buraya getirmiş. O nasıl öldürebiliyor, ben öldüremiyorum. <laughs> Bak bu kız şu an vuramıyor mu ona? Nasıl vurdu? Dur ben yiyeyim şöyle. Oha fazla verdi ha. Neyse şunu şöyle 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 şöyle. E, şu kızdan nefret ediyorum ya. Of bak çaldı. Reset çekelim, belki başka yerde doğabiliyoruzdur. Orada önümüzde bir şeyler çık. Aa doğdum. Aa var mı şöyle bir şey? Abi iyi ki var o. Neyse biz şuradan şöyle. Benim hesabımda bu oyun kasıl bu oyunda kasıldığı için. Ay bak Aras. Aras. Öldürme videodasın. Öldürme. Öldürme videodasın. Videodasın. Videodasın dedik. Ben buna niye saldırıyorum? Abi bana saldıracak bu ha. Aa, Bura güvenli bölge diyorlarmış. Güvenli bölge falan var diyorlardı ya. O güvenli bölge buradaymış. Ay dur canım da olsun. Aras bekle canım da olsun. Aras. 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 Arkadaşlar burada kendisi Discord'umuzda değil. O yüzden konuşamıyoruz. Hayır abi hayır hayır hayır. Abi Aras. Selam. Selam. Oğlum bak niye öldürüyorsunuz işte onu? Kasılmama yar yar yardım et. Kasılmama yardım et. Kasılma yardım et. Kasılmama. Neyse ya. Olmuyor. Hecelemek gerekecek herhalde. Neyse gidip şunu öldüreyim. Bana ne yapayım? Arkadaşlar bunu on bin yap. Oha ben niye öldüm? Aras bak. Niye öyle döveceğim ha? Abi Ar Abi neyse şuradan bir mekan değiştirelim. Burada bu arada mekan değiştirme özelliği var. Böyle böyle mekan değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik olmuş. Aa insan var. Oha bu insanlar daha mı fazla biliyor ki? E bu insanları öldür. İnsanlar nerede? E bu insanlar sadece buralarda mı çıkıyor ki? Şurada tekrar çıkacak mı? Dur bir merak. Bunu çıkar. Kagunemizi çıkardıkça bu arada kaçıyorlar diye biliyorum. Kagunemizi çıkarınca kaçıyorlar. Büyük ihtimalle. Aa burada çıkıyorlarmış. Bu arada arkadaşlar atletler çok hızlı koşuyorlar. Atletlere umarım denk gelmezsiniz. Gerçekten onlar çok hızlı koşuyorlar. Neyse arkadaşlar bugün elimizden gelen gelene kadar elimizden ne geliyorsa. Aa atlet çıkmış ya. Bu atletler çok zor ölüyor ki. Bu atlet ana öldürdüm. Çok zor ölüyor derken bunlar çok hızlı koşuyordu, o yüzden ben dedim öyle de. Arkadaşlar bu arada bu oyunda kodlar varmış. Kodları bu arada chat'e yazıyorsunuz. Ben şimdi işimizi kolaylaştıracak diye yazmıyorum. Oha Nişki çıktı lan. Nişki bu oyunda var mı? Oha bak direkt koşturdu. Nişki galiba güçlü bir boss. Sanki güçlü gibi duruyor. Abi şöyle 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 vur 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 vur. Abi hayır hayır o benim olsun. Hayır ya hayır. Abi Eto Eto ne yapıyorsun Eto? Hayır hayır kaçıyor. Kaçma kaçma.
E bug'a girdi, bug'a girdi. Çok iyi bug'a girdi. Mükemmel bug'a girdi. Hop mükemmel. Yedik nam nam. E bunlar az veriyor ki. otuz dört seviye. Şu yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben seviye üçümde. Yanımdaki dört yanlışlıkla mı var? Ki zaten oyunlara yeni başlandığında çoğu kişinin otuz dört seviye olması bazı oyunlarda değişiyor. Çok zor bile olabiliyorlar. Hadi ben şunu alacağım. Hayır bu benim. Abi, abi Aras. Aras gerçekten. Mesela, mesela birisi God bir M Faust. Aras. Aras öldürme. Öldürme. Gerçekten server değiştireceğim Aras yüzünden. Sana ne lan diyor. Öldürme videodasın. Bu oyun git. Bilmem ne bilmem ne diyor. Çok görünmüyor zaten. Bu arada ben böyle hani beni öldürüp video çıkacağını falan sananları ben genellikle videoyu koymuyorum. Atayım. Git ya. Git ya diyelim. Biz de işimize gidelim. Şuradan bak içeri kaçayım. Kartal. Aras. Aras beni öldürüyor. Onu öldür. Bu. Bu beni öldürüyor. Bu beni öldürüyor. Abi bak bir de bu öldürüyor. Ya abi ya. Aras herhalde korktu ondan. Ne oldu? Korktun mu? Neyse arkadaşlar bu video uzun olmaya başladı. Bir sonraki videoda artık ikinci stage'imize hani şunu. Neyse biz şimdi videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz iki saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim ve attığım videolardan anında haberdar olmak için abone olup zil işaretine basıp tüm seçiminiz yeterli. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.